Ben çiçekleri, renklileri, delileri severim. Bir de delilikleri demişti Özdemir Asaf. İşte bugün tam da bu sözü hatırlatan bir fotoğrafı konuşturacağız. Herkese merhaba, ben Samet Güler. Ekip arkadaşım Serap Caymaz'la birlikte sizler için hazırladığımız bir fotoğraf okuma videosuyla daha karşınızdayız. Misafirimiz sevgili Neşe Arı. Amatör fotoğrafçılık türü içinde bulunduğumuz çağda en çok tercih edilen hobiler arasında sayılıyor. Özellikle sokak fotoğrafçılığı türü üzerine çok düşülüyor ve seviliyor. Tarihte ilk sokak fotoğrafı bin sekiz yüz otuz sekiz yılında Fransız sanatçı ve kimyager Louis Daguerre tarafından Paris'te çekilmişti. Ancak sokak fotoğrafçılığı asıl çıkışını on dokuzuncu yüzyılın sonlarında yaptı. Türkiye'de fotoğrafçılık sanatı Abdullah Biraderler adıyla üç Ermeni asıllı kardeşin İstanbul Tünel semtinde bir kimyager dükkanı devralarak fotoğrafçı dükkanı olarak açmasıyla başladı. Hem de ne zaman biliyor musunuz? bin sekiz yüz elli sekiz yılında, Osmanlılar döneminde. Bu kardeşler fotoğrafçılığı öğrenmek için Paris'e bile gitmiş. kırk yıl boyunca İstanbul'da ünlüler de dahil olmak üzere insan tiplerini, siyasal ve toplumsal olayları, kültür izlerini ve mimari yapıları fotoğraflamışlar. İstanbul Osmanlı'dan beri birçok fotoğraf sanatçısını yetiştirmiş. Aradan çok uzun bir zaman geçmemişti. Kült haline gelen otuz beş milimetre terimi yayılmaya başladı. otuz beş milimetre bin dokuz yüz dokuz yılında uluslararası standartlarda yerini alan, günümüzde de fotoğrafçılık ve sinemada yaygın olarak kullanılan bir film ölçüsüdür. otuz beş milimetre terimini ilk kez Kodak'ın kurucusu George Eastman bin sekiz yüz seksen dört yılından sonra rulo film keşfiyle birlikte şu sloganla duyurdu. Sen sadece düğmeye bas, gerisini biz hallederiz. Kodak sayesinde kocaman hacimli plakaların yerini rulo filmler almıştı. Bu inanılmaz bir devrimdi. Çünkü karmaşık fotoğrafçılık işlemi basitleştirilmişti ve sokağa yani halka inmeye başlamıştı. Daha sonra da köklü bir geçmişe sahip olan Alman Leica fotoğraf makinelerinin mucidi Oskar Barnack sayesinde yaygınlaştı. Barnack bin dokuz yüz on üç bin dokuz yüz yirmi yıllarında Ur Leica adıyla ilk otuz beş milimetre kompakt makineyi geliştirdi ve kompakt makineler fotoğraf dünyasının mihenk taşı oldu. Ortak kullanım alanlarında çekilen fotoğraflar sokak fotoğrafçılığı olarak tanımlanıyor. Tarihsel ve toplumsal değişimin en güçlü belgeleridir.
Genelde anlık karelerin yakalanıyor olması somut ve gerçekçi yönünü de güçlendiriyor. Ülkemizde sokak fotoğrafçılığını besleyen çok konu var. Bu çeşitlilik sayesinde sıradan kompozisyonların dışına çıkabiliyoruz. İşte bu videoda bunu başarabilmiş bir fotoğraf sever dostumuzu misafir ettik. Neşe Arı. Neşe sokak fotoğrafçılığında oldukça ustalaşmış bir isimdir diyebilirim. Neşe ile birkaç kez fotoğraf çekme imkanı buldum. Onu gözlemlediğimde şunu fark ettim. Neşe tam bir kompozisyon canavarı. Sözü daha fazla uzatmadan daha önceki videolarda da ele aldığımız kriterlere göre fotoğrafımızı değerlendirmeye başlayalım. Fotoğrafın teknik okumasını şu kriterlere göre yapacağız. Konu, tema, mekan, ışık yönü, fotoğraftaki renk hakimiyeti, kontrast, kompozisyon tekniği, diyafram, enstantane, iso ve odak uzaklığı. Sonrasında bu fotoğrafta neler yapabilirim sorusunun cevabını bulmaya çalışacağız. Önce fotoğrafın konusunu oluşturan öğelere bakalım. İlgi odağımız duvardaki grafiti, yoldan geçen bir adam ve araba camından yansıyan görüntü. Mekanımız Beyoğlu. Beyoğlu sokaklarında bu tür kompozisyonlara sıkça rastlayabiliyoruz. Beyazıt, Sultanahmet, Sirkeci, Eminönü sokak fotoğrafçılığının gözde atölyelerindendir. Benzer çok fotoğraflar görürüz ama farklılık yaratan asıl unsur konuyu nasıl yansıttığımızdır. Fotoğrafçı bu sahnede nasıl bir fotoğraf elde edebileceğini önceden düşünmüş ve çekim noktasını yansımayı alacak şekilde belirlemiş. Duvardaki grafiti ve camdaki yansımayı temalaştırdığımızda bu renkliyi hayatımızda da uyarlayabileceğimiz hissine kapılabiliyoruz. Umutlanıyoruz. Öte yandan ironik yanı yüksek olan bir anlatımı da var. Işık yönüne bakalım. Fotoğrafçı gün batımı saatlerinde yanal ışık yönünü kullanarak yumuşayan ışığı ilgi odağına çekmiş. Görselde oluşan gölge ayrı bir derinlik katmış. Fotoğrafın genel renk tonunda oldukça sıcak bir renk hakimiyetine rastlıyoruz. Duvardaki renk çeşitliliği kontrast efektlerle güzel bir uyum içerisinde. Koyu alanlarla parlak alanlar arasında bir dengesizlik yok. Tam kararında olmuş her şey diyebiliriz. Odak uzunluğumuza bakalım. Sokak fotoğrafçılığında genelde belirli bir lens seçimi yapmayız. Ama sabit lensler daha tercih edilir olabiliyor bazen. Çünkü sokakta hareket fazladır ve hızlı lenslere ihtiyacımız olur. Üstelik keskinlik de önemlidir. Yakınlaştırma özelliğinden ötürü zoomlu lensler çok tercih edilir. Bu fotoğrafta odak uzunluğumuz on altı milimetre. Daha dar açılı bir lensle bu yansıma açısını alamayız zaten. Çekim modu olarak diyafram öncelikli çekim modu tercih edilmiş ve diyafram değeri olarak f sekiz girilmiş. Makine de otomatik olarak bir bölü beş yüz değerinde bir enstantane süresi vermiş. I S O'muz üç yüz yirmi. Neden yüz değil? Çünkü her yeri net alabilmek için hem diyafram kısılmış hem de makine otomatik olarak hızlı bir enstantane süresi vermiş. Yani perde çabuk açılıp kapanarak ışığı alma süresini kısa tutmuş. Böyle bir durumda I S O değerini yükseltmek doğru bir karar olmuş. Şimdi her fotoğrafta yaptığımız gibi ben olsaydım nasıl çekerdim sorusuna alternatif üretelim. Karşıdan geçen abimizin yüzünde ufak bir gülümseme görüyorum. Biraz bilerek verilmiş bir poz gibi geldi bana.
Kurgulanmış sanki. Bu kurguyu farklı şekillerde de çekebilirdik örneğin. Fotoğrafta yansıma var. Gün batımı saatlerinde çekildiği için ışık patlaması olmamış ama bu gibi yansıma fotoğraflarında polarize filtre seçeneği de değerlendirilebilirdi. Bu sayede camın içinde görülen ayna izi çıkmamış olur, daha temiz bir yansıma alınabilirdi. Fotoğrafı düzenlerken sağ alt tarafı biraz karartırdım. Odaklama zaten grafiti, yoldan geçen adam ve yansımayı kapsıyor. Makine I S O performansı iyi olan bir makine. Netliği arttırmak için hem diyafram değeri biraz daha kısılabilir hem de I S O değeri biraz daha yükseltilebilirdi. Aman Samet, ufacık ayrıntılara takıldın sen de diyebilirsiniz ama ben sadece bir nazarlık takıyorum. Bir şeyler söylemem lazım. Sevgili Neşe de zaten bu yorumları kendi içinde yapmıştır. Sokak fotoğrafçılığı konusunda tecrübesini eleştirmek haddim değil elbette. Belki ben bu kadarını beceremezdim. Neşe Arı birçok ödüle sahip. Harika projeler geliştiren çok iyi bir fotoğrafçı arkadaşlar. İçtenliği, paylaşımcılığı ve estetik duygusu insana çok şey öğretiyor. Dışa dönüklüğü rahat olmasını sağlıyor ve bazen zor koşullar altında çekim yapsa da bu durumu asla yadırgamıyor. Sokak fotoğrafçılığı türünü benimsiyorsanız fotoğraflarını mutlaka izlemenizi tavsiye ediyoruz. Her zaman söyleriz. Bu tür fotoğrafları çok izlemeli ve görsel hikaye hafızanızı güçlendirmelisiniz. Ben bu fotoğrafta ironi hissettim ve ünlü yedi güzel adamlarımızdan Cahit Zarifoğlu ile Erdem Beyazıt'ı hatırladım. Gelin şiirlerini bu fotoğrafla buluşturalım.
Sesin eksik. Ev ıssız bir sokak bugünlerde. Titriyor hikayesi lambalarda kaçağı bol sevgimizin. Nerede? Hangi ağacın gölgesinde oh diyor ki şimdi yüreğin? Bir erkek için baba olmakla ölçülmüyor mu hayatın yükü? Sırtından atıp gittiğin ergen yüzlü Zarifoğlu'nun canında menfi bir özleme dönüyor yokluğun. Bu memlekette insanlar belki de en çok baba sancısıyla inliyor. En çok baba deyince aklımıza gelir çocukluğumuz. Mazinin araladığı perdeden sızıyor eski günler. Onlarla kavgalı, onlarla sevdalı olduğumuz. En çok baba yokluğunun hüsranı ile kızıyormuş zaman ayrılığın yarasını. İnsan baba olunca anlıyormuş babasını.
Sizler de fotoğraflarınızın okunmasını isterseniz fotoğraflarınızı info at photosensia nokta com adresine gönderebilirsiniz. Lütfen fotoğraflarınızın EXIF bilgileriyle birlikte nerede ve hangi tarihte çekildiğini yazmayı unutmayın. Henüz kanalımıza abone olmadıysanız ücretsiz abone olabilir, bildirim zilinizi açarak yeni videolarımızı anında izleyebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.